Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesinde saat sıfır dokuz kırk yedide dört nokta yedi büyüklüğündeki deprem meydana geldi. Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı internet sitesinde yer alan bilgiye göre merkez üssü Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesi olan dört nokta yedi büyüklüğündeki sarsıntı kaydedildi. Depremin yedi kilometre derinlikte olduğunu belirlendi.
Artçılardan en büyüğü diyebilirim. Çünkü çadırda oturuyor, çadırdaki sobalar e, sallandı. Ha, benim evde çatlaklar vardı önceki depremde. Bugünkü depremde bazı yerler tekrar çatladı.
Bugün de merkez üssü burası olan bir deprem yaşadınız.
He, yaşadım, lavabo yedim.
Konteynerdaydı mıydınız?
He, şu kontrolüm şurada lavabo yedim. Yüzümü yıkamaya vardım. Yakalandım, musluktan tuttum, çığlık attım. Komşu geldi.
Çok şiddetli.
He, oldu, çok şiddetliydi. Çok şiddetli oldu.
E,
Evet, e, konteynerdeydim. dört nokta yedi civarında bir sallantı oldu. Merkez üstü Karatut yaşadığımız yer olduğu için çok güçlü hissettik yani. Tabii panikliyoruz. Allah göstermesin. Kolay şeyler değiller.
bundan önce de